Bu bedava para yanılgısı bireyin çalışarak kazanacağı parayı tek bir oyunla elde edebileceği düşüncesini pekiştiriyor aslında. Akşama kadar 1 TL için çalışacağıma bir oyunda kazanırım daha iyi gibi düşünceler maalesef ki kişinin kumara daha da bağlanmasına sebep oluyor. Daha fazla yanılsamasına sebep oluyor hayata dair kumarla ilişkisini. Kazansanız bile kumarın ilk evrelerinde kişi kazandığı parayı çekmek yerine oyun kredisi olarak, kumar kredisi olarak bırakma eğilimi gösteriyor. Büyük bir ikramiye kazandınız diyelim, o beklediğiniz parayı kazandınız. Sonra bahis siteleri sizi arayabiliyor ve 30.000 TL kazandınız, tebrikler. 10.000 TL'sini hemen çekin ya da 15.000 TL'sini, üstüne 5.000 TL bonus verelim size. Yani bir kısmını içeride bırakın. Bu da aslında kumarbazı daha uzun süre oyunda tutmayı, yani kaybedeceği süreyi kumarhanenin kazanması gerekiyor. O yüzden bonuslarla sizi orada tutmaya çalışıyor. Nitekim yapılan araştırmalar kumar platformlarından gelen mesajlar ve bonus teşviklerinin, bu şekilde aramaların bırakmayı başarmış kişileri bile, yani bıraktınız artık oynamayacağım dediniz, yeniden oynamaya sevk ettiğini gösteriyor. Çok güçlü bir aslında itki bu.